Yıkacağız.
Tamam.
Sonra makinelerimizi üzerine çıkaracağız. Güzergah da belirledik.
Evet.
Kaldırmak için de gerekirse.
Şimdi tamam, bu işlem hızlandırılması şeyse yani açık söyleyeyim. Hani bu dediğim gibi bir şans.
Başkanım belediye yardımcı olsun.
Evet. Yani hız, oradaki
Yani insanlar parasını alsın, izin versin. Yani eğer
Onun dışında olanların hepsine destek.
Bugün Siverek'in uzun yıllardır beklediği tarihi Siverek Kalemizin etrafındaki evlerin, metruk evlerimizin ve içinde yaşayan yaşamayan tüm parsellerde bulunan evlerimizin e, kamulaştırma sürecini başlatmış bulunmaktayız. E, kamulaştırmasını yaptığımız evlerle ilgili e, şu anda yıkım e, yapıyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte e, ilk evin yıkımına başladık. Siverek halkına hayırlı uğurlu olsun. E, bundan sonraki süreçte de kamulaştırmasını yaptığımız on bir e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yaptığımız on bir tane e, evimizin kamulaştırmasını yaptık. dört tanesini Siverek Belediyesi yaptı kamulaştırmasını. Siverek Belediyesi'nin bundan sonraki süreçte de e, yaklaşık altı tane ev daha kamulaştırması yapılacak. Bunun akabinde de e, kamulaştırma sürecine devam edeceğiz. Gerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan, gerek Siverek Belediyesi e, öz kaynaklarından yapacağımız kamulaştırma ile şehrimize yeni bir e, vizyon açacağız. E, kentimizi sağlıklı ve güzel bir e, trafik yoğunluğunun da daha az olduğu, e, özellikle de e, Siverek halkının çok merak ettiği Siverek Kalesi'nin restorasyon çalışmasının da akabinde eş zamanlı başladığı çok güzel bir çalışma bekliyor. Önümüzdeki günlerde de e, yıkım sürecine devam ettiğinde de tüm Siverek halkımızla e, bu güzelliği paylaşmayı düşünüyoruz. E, Siverek halkımıza tekrardan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Neden?
Yapılmayanlar, yani eğer emlak plan projeden bildirilmeyen parseller varsa aman ha.
Burası, burası.
Burası.